Dişler lekelenir. Neden lekelenir? Çok küçük çocukları olanlar bilir, böyle 1-2 yaşlarında bile dişlerin yüzeyinde siyah siyah lekeler oluyor çocuklarınızın, bebeklerinizin. Neden? Çünkü demir kullanıyoruz. Bazı yiyecekler, içecekler ve kullandığımız ilaçlar dişlerin üzerinde leke bırakabiliyor. Çocukluk çağında demir türevleri dişlerin üzerinde siyah lekeler bırakıyor. Ufak bir polisaj dediğimiz fırçayla temizleme yöntemiyle o lekelerin hepsini alabiliyoruz. Peki yetişkinlerde nasıl oluyor? Gün içerisinde, zaman içerisinde, yıllar geçtikçe diş fırçalamadan kaynaklı, yediğimiz asitli yiyeceklerden kaynaklı, kullanıma bağlı, diş gıcırdatmaya bağlı dişlerimiz üzerlerinde her zaman bir aşınmalar oluyor. Çizikler oluyor, delikler oluyor, girintiler oluyor ve bu yüzeyler, yani pürüzsüz olmayan yüzeyler artık leke tutmaya başlıyor. Bunu temizleyebiliyor muyuz? Çok basit yöntemlerle diş hekimine geliyorsunuz. Özel malzemelerimizle temizliyoruz. Ama tekrar oluşmamasını sağlayabiliyor muyuz? İşte o sizin için biraz dikkat etmeniz gerekiyor.